Bir işi de becerin ya. Sizin yüzünüzden ihale bana kaldı. Bu sefer hata yok arkadaşlar. Tamam mı?
Ya kızım konuşmayacak mısın benimle? Tamam özür dilerim. Verdiğim tepkiler biraz fazlaydı ama sen de beni anla. O adamın yüzü hala gözümün önünde. Düşünsene onca saat orada oturduk. O da hemen arkamızda odadaymış. Düşününce bile korkuyorum. Tamam affet artık. Ayrıca sana da çok kızgınım. Bana haber bile vermedin. O adamın yanına tek başına gitmişsin. Ya sana bir şey yapsaydı? Neyse olan olmuş artık. Hadi in de okula gidelim. Güzel bir başlangıç yapalım olur mu?
Ha bu arada Hüseyin Kerim'i aramış. Yaptıklarından dolayı özür diliyormuş. Aramalarına cevap vermeni istiyor. Hadi in de gidelim. Hadi. Allah kahretsin.
Korkuyor musun?
Korkuyorsan niye buraya geldin?
Çok açıkta kaldık burada. Geri gel.
Dün olanlar için çok özür dilerim. Eğer senin canın yandıysa bu benim suçum. Ben sadece yardım etmek istemiştim.
Onlara söyle bunu ben seçmedim. Ne kadar belli etmemeye çalışsalar da tiksindiklerini anlayabiliyorum. Ve bu canımı çok acıtıyor. Asıl özür dilemesi gereken sen değilsin. Size anlatan o kitaplar. Hepsi yalandan ibaret.
Hiç gözükmeyecektim.
Aşk tam teslimiyet ister. Kendini aşkın kollarına ya bırakırsın ya da bırakmazsın. Bir yanım dışarıda kalsın dediğin noktada aşkı boğarsın. Yok edersin güzelim duyguyu. Bu yüzden hep cesurların işidir aşk. İnsanları ben de pek anlamam. Ama kitapları severim. Ve bazı kitaplar gerçektir. Yalan ise hikayede değil, hayatın kendisindedir. Sana sevdiğim bir kitabı getirdim. Eğer okumak istersen alabilirsin. Neyse. Buraya da bırakabilirim. Buradan alıp okursun.
Kimseye zarar vermek istememiştim. Ama canımı çok acıttılar.
Görmüyor musun suratını? Kesin hasta biri orada. Ya görmedim. Buraya gelir misin artık?
Nasıl bir şey? Nasıl bir şey?
Görmüyor musun suratını? Kesin hasta biri orada. Ya görmedim. Buraya gelir misin artık?
Buradayım! İşte tam burada. Beni görüyor musunuz? Ha? Benden korkuyor musunuz ha? Hepiniz yalancısınız.
Sezai. Geçen gün nehre gittim. O çirkin şey orada.
Orada mıydı o çocuk?
Yok, görmedim. Kaçmış herhalde.
Lan bırak gebersin. Neye benzediği belli değildi zaten. Çirkin bir şey. Dünyayı iyi bir şey yaptı.